İskenderun'dan doğup Hatay başta olmak üzere Türkiye'nin çeşitli büyük şehirlerinde düzenlediği çocuk tiyatrosu etkinlikleriyle büyük takdir toplayan Murat Elmas Çocuk Tiyatrosu, çocukların zihinsel ve bedensel gelişimine, eğitimlerine neşeli, eğlenceli etkinliklerle katkı sunuyor.
Atmaz. Buradan Doğan Haber Ajansı değerli abimiz sekizinci gün haberin imtiyaz sahibi Gökhan Gökpınar. Gülüyor adam. <laughs> Sabahattin'e bir alkış, onu uğurluyoruz. Hadi al, al bunu. Teşekkür ederim. Evet, güzel bir Atatürk şarkısı var. Nalan, Meryem, Fatma geliyor. Kocaman alkışlarla. Atatürk şarkısı. Sizleri tanımak çok güzel. Ee, özel Uluçınar Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi kurucularından Nezih Bey'e, Sünün Hanım'a, çalışan bütün ekibe ve siz anne babalara çok teşekkür ediyorum.
Murat Bey'e. Murat
Onlar bir kendini bir alkışlar mı?
Murat Bey'e. Murat Bey'e.
Murat Bey'e teşekkür ediyorum. Ben emrinizdeyim. Ne zaman derseniz bir Murat Elmas olaraktan hatam olduysa hepinizden özür diliyorum. Sizlerin sıcaklığına, sizlerin samimiyetine dayanaraktan konuşuyorum. İyi ki varsınız. En kötü gününüz böyle olsun. Çocuklarımıza da bir alkış istiyorum. Sizleri seviyorum. Sizleri çok güzel bir solistle baş başa bırakacağım. Murat Bey gelecek birazdan. Sizlere güzel şarkılar söyleyecekler. Hatta bir tane benim için söylesin. Göklerde kartal gibiydim, o da benden hepinize gelsin. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.
Yılların tecrübesini konuşturan tiyatro sanatçısı Murat Elmas, engelli bireyler ve ailelerinin neşe ve motivasyon kaynağı oldu. Çocuklarla sahnede eğlenen ve herkesi de birlikte eğlendiren Murat Elmas, Engelliler Farkındalık Günü'ne sunduğu katkıyla büyük beğeni ve takdir topladı.
Abi ben nasıl? Ben olmadım. Siz nereye gidiyorsunuz? Beni satıyorsunuz. Yeni bak. yirmi senelik arkadaşım kameraman döner misin? Beni satıyorlar. Ne diyoruz? Kocam bekliyor. Cenaze mi? Cenaze için. Nilhan'a, biliyorum abi ya. Nilhan'a ve aynı zamanda Kübra'ya katılımlarından dolayı, desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir alkışlar mıyız onları?